Sen ilk görünce ne oldu? İlk gördün ya.
İlk gördüğümde
Ben de bu hediyeyi kime gideceğini bilmediğim için benim ektiğim ıspanakları yediler. Ben de dedim siz yiyin ben ekerim, siz yiyin ben ekerim.
evin yönünü ben bilerek güney cephe yaptım. Açık cezaevi gibi bir şey yaptık bunlara.
Adam mesela umutsuz gibi gözüken bir dönüm bir yer aldı.
Evet.
Nereden başlar işe? Hatırlıyor musun ne kadar harcadın? Sabah kahvaltıdaki rokalar buradan mı geldi? Ev kaç metreye oturuyor? yüz bin liraya aldıkları bir yer. Yukarıdan çorap tencerenin içine düşer. Çok hoşuma gitti açıkçası bu tasarım. O yüzden paylaşmaya çalışıyorum.
Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sunar.
Öyle güzel bir hava, öyle güzel bir yazdan kalma bir görüntü. Kuşlar ötüyor. Çok güzel bir köy. Aydın Nazilli Esenköy'deyim. Şimdi de buradan çıkıyorum karşınıza. Aslında benim yaşadığım yer Muğla'ya çok yakın bir mesafede. iki saatlik yolculuktan sonra geldiğimiz bir yer. Ta uzaklarda Avustralya, Melbourne'de bir izleyicim var. Uzun zamandır beni takip ediyor. Ara ara da görüntülü konuşuyoruz. Çok duygusal birisi kendisi. Hani böyle kıymet verilen artık şu anki yaşadığımız dönemde insanca şey başlığı altında bu tarz davranışlarımızın, hissiyatlarımızın çok az kaldığı insanlar var ya, onlardan bir tanesi. Büyük Menderes Ovası'ndayız. Annesi babası yaşıyor burada. Uzaklarda yaşadığı için zamanında işte seksen doksan bin, yüz bin T L civarlarına aldığı bir yer burası.
Mehmet Özmen, Şevket Özmen'in babasıyım. bin dokuz yüz elli dört doğumluyum. Aslen Yozgatlıyız. Fakat küçük yaşta on iki yaşında geldim. yirmi beş sene müteahhitlik yaptım.
Ben Fadime Özmen, elli altı doğumluyum. Evvelden yorgan dikiyordum. Şimdi inne oyaları yapıyorum. Onlarla vakit geçiriyorum.
Size hep diyorum ya, videolarımla hayatım beraber gidiyor, paralel gidiyor. Bu benim işim, para kazanıyorum, o ayrı ama beraber gidiyor. Ne bu bunu bozuyor, ne bu bunun bozmasına izin veririm. Ailemle beraber bizi burada misafir etti. Burada size göstereceğim şey şu. Bazen hem videoların altında görüyorum. Aa, o plan çok hoşuma gitti, o tasarım çok hoşuma gitti. Bu tabii ki dördüncü, beşinci aşamadaki şey. Tamamıyla çünkü videolarımız kocaman bir yaşam başlığı altında altında düzenlenenler şeklinde ilerlediği için doğaya yerleşen insanların kurduğu hayatlarda evlerin içerikleri de ortaya çıkıyor. Dolayısıyla birçok konumuz oluyor. Şimdi biraz bu evi inceleyeceğiz. Diğeri de eski halinde görüp yeni halinde göreceğiniz için de dördüncüsünü söylüyorum. Muhteşem bir emekten sonra ortaya çıkan bir durum. O yüzden bu video var. Şimdi dışarıdan başlayalım. İçeri doğru Girelim.
Ben de bahçe işleriyle uğraşmayı seviyorum. Ekiyorum, biçiyorum. Ondan yazın yaz zepselerini, kışın kış zepselerini.
Şevket Avustralya'da olduğu için e, buraya bir yatırım yaptı. Parayı o gönderdi. Bizde emeğimiz var. Ya, beraber yaptık. Fakat bir yerde de annem babam rahat etsin diye. Hem de bir yerde de iyi oldu onun için yatırım yaptı. Diğer türlü biraz da şunu da söyleyeyim. Parasını da hor kullanıyordu. O, o açıdan da iyi oldu.
Evet, tabii tavukları da var. <laughs> Aynen bu seste duyduğunuz gibi. Dışarıdan böyle başlayalım bakalım. Böyle alanı ilk yaptıkları şey çevirmek. Hatta bu videoda hafif gireyim. Diğer videoda da gireceğim herhalde. Şurada da bir arkadaşımız var. O da hemen yeri almış, hemen etrafı çevirmeye başlamış. O da şehirden göçenlerden bir tanesi. Şimdi burası belki dikkatinizi çeker, hemen dere yatağı diyebilirsiniz. Dere yatağının yan tarafı, yani burası köyün sonu oluyor. Ee, şu dereden, ah, şu ötüşlerde susuyorum. Karşı tarafta dokunulmayan alan, yani orası imarlı değilmiş. O yüzden burası köyün son evi, son noktası diyebiliriz. Burayı yapmışlar. Böyle başlamışlar. Şimdi görüntülerde de görüyorsunuz. Buralar yok tabii ki. İstinat duvarları yapılmış. Çıtır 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 sesler geliyor. Yavaş yavaş yaklaşayım dedim. Kuşlar tabii tepe, tepelerde. Oradan o ses çıkartıyor. Oradan o ses çıkartıyor. Kendi doğaları. Bazen yapacağınız şeyler, işte havuz düşünebilirsiniz, başka bir şey düşünebilirsiniz. En baştan çok dikkatli olmanız gerekiyor. Sonrası için size sıkıntı verebilecek durumları önceden bilmeniz gerekiyor. Sizde o bilgi yoksa mutlaka bir bilene danışın diye bir söz vardır ya. Kesinlikle bunu yapın. Çünkü herkes satranç oynamıyor. Herkes öngörülü olamıyor. Burası tamamen boş. Havuzun olduğu yer. Yukarı çıkacağız tekrardan birazdan. Orayı bazı yollardan toprak getirerek burayı doldurmuşlar. Böyle bir istinat duvarı yapmışlar. Portatif bir havuz yapmışlar. Bazen çok büyük havuza ihtiyacınız olabilir. Yani işte sekize dört, sekize beş, ona beş vesaire yapabilirsiniz. Ama böyle tercih etmişler. İlk halini gördünüz. Az önce bulunduğum yer havuza dayamışlar ve buraya bir istinat duvarıyla bunu sağlamlaştırmışlar. Ocak ayındayız. Buranın yazın halini düşünün. Her tarafın çiçekler açtığını. Kalbi güzel, isteyen herkese Allah nasip etsin. Tabii çabasız olmuyor. Evde atletli bir şekilde oturarak, televizyon izleyerek, elleri göbeğinin üstünde birilerinden bir şey bekleyerek hiçbir şey olmuyor.
Çimi tercih etmemin şeyi, benim oğlan çimi çok sevdiği için yeşilliği, biz çim tercih ettik. Bir de torunlar falan gelince üzerinde oynuyorlar.
Biçmesi falan da var.
Tabii biçmesi falan da var. Biraz da ondan oyalanıyoruz daha doğrusu, iyi oluyor. Makinesi falan var.
Bazen bazı şeyler yapılıyor. Başka gören veya misafir gelen birisi de ona ters gelebiliyor veya kafasına uymayabiliyor. Ya bunu niye böyle yaptın denebiliyor. Yani bir yere ziyarete gittiğimizde biraz böyle dikkatli olalım bence. Mutlaka bir arkasında duran bir sebep vardır yani. Onu aslında o da hatalı olduğunu biliyordur veya hatalı değildir ama bir şeye dayanıyordur yani. Bak açıklamasını yaptı. Oyalanıyorum dedi. Bu palmiyeleri nereden getirdiniz?
Palmiyeleri Antalya'dan getirdik. Bu işi yapan arkadaş vardı, Halil Çimen'di. Onun adı da Çimen.
Çimen mi soy ismi?
Çimen, evet Çimen. O geldi baktı. Muz ağaçlarını onlar getirdi. O bir meyve ağaçları var. Erikler var, kayısı var, şeftali var.
Bu muzları dikeli kaç sene oldu? Aldınız mı hiç?
Üç yıl oldu. Veriyor yalnız çiçek zamanı bir ilaç olayı varmış. Onu biz bilmediğimizden şey olmadı. Yalnız verdi de tam böyle yeterli olmadı.
Şöyle bakın, muz ağacını belki bilmeyen vardır da bu videoları izleyen mutlaka biliyordur. Hemen kenarlarından yavru vermeye başlıyor.
Evet.
Diğer ağaç, diğer gövde beslenmeye başlıyor, uzuyor. Ama şöyle baktığınızda, şöyle bak kamerayı çevir. Palmiye ve muz bulunduğu ortama nasıl enerji katıyor? Mehmet amcam, şimdi burada benim dikkatimi şey çekti. Aşağıda araba var. Orayı garaj olarak kullanmışsın ama bu ne ağacı bu arada?
Fırınlanmış çam ağacı.
Sence sağlam oldu mu? Yani sanki biraz
Ama sağlam derken biraz üzerindeki o kaplama olan o tahtalar zayıf oldu. Fakat ben onu altına ayrıyeten beşe sekiz ağaç alacağım, takviye yapacağım. Evet.
hafif böyle bir sanki güçlendirilmesi gerekiyor gibi gördüm. Ama tabii ki önünüzde, yani evin bulunduğu konum çok iyi. Hem sağ tarafı ovaya bakıyor, Madran Dağları'na bakıyor. Şöyle bir tur yapar mısın? Karınca Dağları, sobası tutan evler. Bak şöyle sen, sen kendi sağına doğru gel. Sobası tutan evleri görüyor musun? Tam bir böyle masal anlatıyoruz gibi sanki. <laughs> Mehmet amca, siz bu evi yaparken Şevket abi bana dedi ki o zamanlar köyden ya bunlar ne yapıyor, nasıl ev yapıyor, oraya ev mi olur falan gibi böyle bir şeyler söylemişler. O anlatır mısın biraz?
Ya şimdi biz burayı aldığımızda bakımsız bir yerdi, rampaydı. Fakat ben onun Nasıl olacağını inşaatçılık ve müteahhitlik yaptığım için ben hayal ediyordum bu işin böyle düzenli olacağını. Sonra ben burada altyapı çalışması yaptığımda önce bir etrafında yollar yoktu, onları açtım. Ondan sonra havuzun olduğu yere dolgu yaptık. Ondan sonra etrafına perde betonla burada üç metre yüksekliğinde dolgu yaptım ben toprak. Ondan sonra havuzun yerini de önceden zeminini düzelttik. Altına otuz santim demirli beton attık. Ondan sonra havuzu üzerine oturtturduk. Perde beton yaptıktan sonra da normal toprağa doldurduk. Buraya yaklaşık on beş yirmi kamyon dolgu yaptım.
Sıralaması öyleydi. Yani sen tabii şu anda bir inşaat müteahhiti yakalamışken sormak lazım. Sonra da en son evi kondurdun. Evin yerini yaptın. Şöyle arkaya doğru gidelim mi Mehmet amca?
Evin olduğu yerin zemini zaten kendi zemini. Sadece bu arka tarafta o rampa yeri harfiyetini alarak burayı zemini düzelttik. Tamamını otuz santim komple beton döktük binanın altına.
Altına.
Altına. Ondan sonra duvarla yaptıktan sonra üzerine çelik çatı yaptık. Sandviç panel yaptık.
Sandviç paneli ekonomiye göre mi öyle bir seçim yaptın, yoksa sen zaten müteahhitsin, bu işleri iyi biliyorsun, ona göre doğrusu bu muydu?
Doğrusu buydu. Yazın serin oluyor. Kışında sıcak tuttuğu için sandviç panel. Biraz da sandviç panellerde şiddetli yağış falan da olsa herhangi bir akma falan olmuyor. Biraz daha dayanıklı oluyor.
Artık yeriniz ne kadar? dört yüz metrekare, beş yüz metrekare, yedi yüz metrekare bilmiyorum ama mutlaka böyle yer lazım. Böyle bir ardiye şeklinde. Arka tarafınıza böyle ıvır zıvır koyacağınız bir yer lazım. Bir tane ocak var burada. Aynı zamanda konumlandırmayı da göstermek istiyorum size. Her tarafta farklı akıllar var. Şöyle yavaş yavaş gidebiliriz. Mehmet amca, sana şunu sormak istiyorum. Adam mesela umutsuz gibi gözüken bir dönüm bir yer aldı. Tamam mı? Ama böyle bakıyor. Ortasına sandalyeyi koydu. Ulan ben ne yapacağım şimdi dedi. Nereden başlar işe? Böyle tak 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 söyleyebilir miyiz? Nereden ilk neyi yapmaya başlayarak eve kadar gelir?
Bu tür yerler biz aldıktan sonra ben ilk defa imara açık olup olmadığını belediyeden öğrendim. O da dedi imara açık dedi. Üç tarafı yol dedi. iki yüz elli metrekare inşaat alanı var. Ondan sonra biz artık Şevket'te nasıl bir ev yapacağını oradan bir iki bize proje gibi bir şeyler gönderdi. Ha ilk ne yaptım? Önce bir zemin çalışması yaptık inşaatı yapacağımız yere. Zemin çalışması yaparken de en ilginç tarafı buranın nasıl olacağını, yukarıda bizim Hüseyin Duru diye bir komşumuz var. Buraya geldi kepçeyle çalışma yaparken inşaatına Zemini hazırlarken, temelini ayarlarken hoş geldiniz falan dedi. Hayır olaydık. Böyle böyle ben, ben dedim komşu oluyoruz. İyi hayırlı olsun falan dedi. Peki dedim ben bir şey söyleyeceğim sana veya bir şey öğreneceğim dedim ben. Şimdi dedim biz ruhsat alıncaya kadar haliyle buraya elektrik, su lazım. Bana ver, verir misin dedim. Niye vermeyeyim, biz de komşu olacağız dedi. İşte o zaman ben karar verdim ki yeri müsait, bilhassa komşuları çok iyi dedim. Öyle karar verdik, başladık yani.
Teknik olarak sordum ama ilk dikkat ettiği şey ne oldu? Gerçekten çok güzel bir ev yapabilirsin. kırk milyon T L'lik, elli milyon T L'lik mükemmel bir yerde, harika manzarası olan bir yer olabilir ama yani bir komşu lazım, insana insan lazım.
Çok. Evet.
Teknik olarak peki ne yaptın ilk?
Kapı inşaat bittikten sonra zaten artık ben kendi emeğimle yanıma da bir yemeyeci buldum diyeyim ben. Bütün bunları ben çevre düzenlemesini, bu duvarları falan, bu döşemeleri, havuzun etraflarını falan bütün ben kendim yaptım. Bir de gaz baton olarak biraz daha dayanıklı dediler rütubete, onu tercih ettik.
Sonra o havuzu doldurdun, ondan sonra eve geçtin.
Evet.
Ev kaç metreye oturuyor?
Ev yüz elli metre, arazi bin üç metre, bir, bir dekar yani bin, bin metre, bir dönüm.
Arazi ne kadar? Bir dönüm. Evet.
Bir dönüm.
Ya işte çok değişti hayat ya. Yani toplamda yüz bin lira olsun. Yani yüz bin liraya aldıkları bir yer, bütün işlemleri de vesaire. Şimdi olay nereden nerelere geldi yani.
Evet, evet.
Bu arada şunu gösterelim. Gel tekrar buraya. Şevket abi, yani evlatları Avustralya'da olduğu için oranın simgesi nedir? Kanguru. Bak yavrulu bir kanguru var. <laughs> Bunu hemen buraya koymuş. Muhtemelen çok torunları geldiği için kardeşleri falan ailece böyle burayı muhtemelen öyle düşünmüş olabilir diye düşünüyorum.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Mehmet amca, tavukları dışarı koymuşsun.
Bilinçli koydum. Zaten bizim orada da biraz bir iki buçuk metre boydan boya yerimiz var. Hem onu değerlendirdim.
İnsanın böyle yaptığı şeyi, emeğini anlatması, paylaşması güzel bir şey değil mi?
Tabii tabii.
Tecrübesini paylaşması.
Bir de şu var Murat Bey. Bizim meslek öyle bir şey ki bir eser oluyor ya. Bittiği zaman şöyle geriye çekilip baktığın zaman bütün yorgunluk gidiyor. yirmi beş sene işte müteahhitlik yaptım. Belki beş yüze yakın daire yaptım.
Of of of. Bir rahatsızlığın oluştu mu o meslek döneminde?
Şu anda yok. O zaman burayı yaparken biraz bizim damarlar <laughs> tıkanma yapmış. Anji oldum. Bir stent taktılar.
Öyle mi?
O kadar. Şu anda hiçbir şey yok.
Şevket abiyle ne zaman görüşsek uzaktan böyle görüntülü olarak böyle gözleri yaşlı oluyor abi. Sizinle ilgili de böyle bir hatıra olsun istedi açıkçası.
Ha.
Beni davet etti buraya.
Ama dedim ya bizim Şevket biraz duygusaldır. Şey oldum hemen ağlar, böyle derdini öyle izah eder. Tabii gurbette zor oluyor, uzakta.
Ya hepimiz bir yerlerde böyle güzel hayatlar kurmaya çalışıyoruz. Sıkılmış durumda olabiliyoruz, değiştirmek istiyoruz. Hepimiz anne babayız, hepimiz değilsek bile olacağız. Hepimiz çocukluk yaptık, hepimizin anne babası vardı. İyi anne baba isteriz. Anne babayken iyi evlat isteriz.
Ya çok zor yani. O matematiğin böyle buluşması, hep her şeyin istediğimiz gibi olması falan çok zor yani. Etrafını kapatmış böyle. Burada tilki milki falan domuz momuz olur mu?
Domuz görmedik de tilki değil de bir dıştan gelen bir köpek üç tane tavuğumuzu <laughs> götürdü. Ora kapalı, bura açıldı. Hayvanlar o zaman böyle dışarılarda geziyordu. Açık cezaevi gibi bir şey yaptık bunlara. Tekrar tel örgüyle yapınca buralarda duruyorlar. Şimdilik bir sıkıntı yok.
Odunları sen mi kırıyorsun?
Evet, odunları da biz zeytinleri budadıydık. Onları kırdık. O arkada ocak var. Bazı yuka muka yapıyoruz. Çörek yapıyoruz. Orada kullanıyoruz.
Şu etraftaki sessizliği <laughs> duyuyor musunuz diyecekken arkada adam şey çalıştırıyor. Şöyle çevirir misin? Burayı bilenler, buralı olanlar, izleyicilerimizden memleketi burası olup da yurt dışında yaşayanlar, hepinize ilk önce selam olsun. Çekim yapmaya gittiğim yerlerde orada olduğumu görünce yazıyorsunuz, aa benim köyüm falan diye. Ben de çok adınıza seviniyorum ya, işte birilerinin köyüne gitmişim falan diye. Sizlerle böyle bir duygusal bir şey oluyor. Şu ovadan çok etkilendim ben ya. Gelirken o dağın dibinden geldik. Muğla'dan gelirken Kavaklıdere, Bozdağ'ın tarafından geldik. O aradaki o ova asırlarca burada uygarlıklar yaşamış. Onlara hizmet etmiş. Tarım alanları. İncirin başkenti
Aynen öyle.
diyebilir miyiz Aydın?
Aydın, evet.
Evet, şimdi içeri doğru girelim. Evin içini göstereceğim size. Orada da tabii teyzemiz var. Herkes kendi mekanında konuşacak değil mi? Her horoz kendi çöplüğü. Neredesin Mehmet amca?
Aynen öyle.
<laughs> Değil mi? <laughs> Evet. Bak bir şey söyleyeceğim ya. Lütfen böyle akıl veriyor gibi olmasın. Şu bahçeye bakar mısınız? Böyle yarım yarım olmaz bir şeyler. Yani tamam tamam olmaz. Tamam olur. Bu evde oturanlar buraya böyle tamam tamam gelse, böyle bir hafta gelmese bir hafta gelse böyle bir şey çıkar mı ortaya? Mümkün değil, çıkmaz. Yani bahçe falan yaparken o biz yaparız uğraşırız falan, tabii ki çok güzel bir şey. Uğraşan uğraşır ama oradaki durumları da bilmeniz için gösteriyorum. Uğraşıldığı için böyle bir bahçe ortaya çıkıyor Mehmet amca. Benim göbeğim seninkinden daha büyük. Ha? Sen daha formdasın yani. Ben gitmişim artık.
İ, i, iyisin maşallah.
İyi miyim?
İyisin, hareketlisin.
<laughs>
Hareketlisin.
Hadi bakalım içeri doğru gelelim. Şöyle de göster. Böyle bir giriş yapmış. Ev güneye bakıyor bu arada.
Evet.
Değil mi? Bir dakika. Ha, aynen o taraf. Güneye bakıyor. Çok güzel. Evin yönü de çok önemli. Bakın çok önemli. Hep yazışıyoruz birilerinizle. Yazıyorsunuz. Buyurun.
E, evin yönünü ben bilerek güney cephe yaptım. Bir de mesleğim icabı. Güney cepheli evler yazın gölge olur, kışın güneş görür.
Mehmet amca, bu evi bitirdin. Buraya harcadığın para şu an çok aslı astarı yok da hatırlıyor musun ne kadar harcadın? Yani her şeyin on katı gibi değerlendireceğiz.
O günkü paraya bakarsan o günün parasıyla beş yüz altı yüz bin lira gitti.
Arsa hariç. yedi yüz bin lira falan gitti o tarihlerde. Ama o tarihlerde benim dediğim de demirin kilosu üç yüz seksen kuruştu. Çimento sekiz on liraydı. Hazır beton deriz biz, hazır beton yani. Onun metreküpü ben üç yüz seksen liradan yaptıydım. O zaman şimdi üç bin lira o.
Burası tabii ki biraz büyük. yüz elli metrekare, havuz var, detaylar var. Sadece bana yeter tarzda yapayım dersen belki dört milyona falan çıkartırsın.
Onun gibi bir şey yani.
Peki, hadi içeri gidiyoruz. Evet.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Evin sahibi nerede? Göremiyorum ben. Bakayım neredeymiş? Evin sahibi gö-
<laughs> Evin sahibi burada.
<laughs> nerede olur?
Bulaşık yıkarıyor.
Değil mi?
Evet.
Ne var ne yok? Ne yapıyorsun?
İyiyiz. Bulaşık yıkıyorum. Sizler nasılsınız? İyisiniz değil mi?
İyi, torun torba geliyor ama değil mi? Gelin falan.
Geliyorlar. Geliyorlar. Çok şükür geliyorlar. Ziyaret ediyorlar. Bizi memnun, memnun ediyorlar.
Onlar geldiği zaman onlar bu işlere bakıyorlar.
Ha, tabii gelinler geldi mi de o işleri gelinler yapıyor. Olmadı mı kaynana yapıyor. Ne yapacaksın?
Aynen.
Böyle işte boyum da kısa olduğu için burada basamağım var.
Ha.
Buraya basıyorum böyle rahat yıkıyorum.
Aa, o zaman Mehmet amca bunu düşünmedi mi? Senin boyuna göre.
Evet. Benim boyuma göre bunu düşünüyor işte.
Sonradan.
Ben sonradan kaldırım yapıyor böyle.
Tamam, o kadarcıkça şey olur. Bu böyle bir yer çıkarmış ortaya.
Güzel. Evet, güzel yaptı.
O zaman bilmeyen birisi böyle geldiği zaman oh falan çarp.
Bak gelen ayağına bir vuruyor.
Böyle. Vuruyorlar mı?
<laughs> Vuruyorlar. Vuruyor.
Gösterdin mi şurayı?
Vay, hep gelen bir vuruyor ayağını, tembih ediyorum yine de anıdan alışkanlığı var.
Herkesin alışkanlığı var. Evet, yalnız kalmış gibi sanki burada.
Öksüz kaldı. <laughs> Burayı yapan müteahhit öyle yapmış.
Niye böyle bir şey tercih ettiniz?
Biz de hatta şu tarafa da dediydik. Getireceğim, yapacağım dedi, oyaladı. Biz de bir şey diyemiyoruz. Orada işim bitti, biraz da oya verebilir miyim?
Tabii ki. Ne yapacaksın?
<laughs> İnnoyası yapayım.
Vaktini güzel geçirmesi de önemli insanların. Şimdi o zaman sen biraz uğraşırken bize biraz müsaade eder misin? Şöyle evin tasarımını görsün insanlar, olur mu?
Hem beynimi hem de elimi zenginleştiriyorum.
Bazen soruyorsunuz, yani videoların altına yazıyorsunuz. Kim gönderecek? Ha, Mehmet amca da geldi. Buyurun, hoş geldiniz efendim. Buyurun. <laughs> Videoların altında YouTube'da böyle bir e, haberleşme ağı yok, böyle bir platform yok. Yani bana da gönder falan yazıyor bazıları. Öyle bir gönderme şeyi <laughs> yok arkadaşlar. Yani platformlara biraz hakim olmak gerekiyor. Mehmet amca, ben evi gösteriyorum şöyle. Senin yaptığın eseri paylaşıyorum. Tamam mı? İstersen sen şöyle gel, otur, dinlen. Seni bayağı bir yorduk. Kapıdan girdiniz. Zaten işe hakim olanlar, bilenler hemen kafasında bir şey oturacaktır. Böyle bir boşluk var. İlk eve girdiğimde dikkatimi çeken şu ferahlık, şu boşluk, şu derinlik oldu. Biraz geriye gider misin? Mutfakla birleşik. Bazı insanlardan duyuyorum. Geçenlerde Instagram'da bir şey paylaşmıştım böyle. Yukarıda yatak var. Aşağıda mutfak var. Yani şurada yatağın olduğunu düşünün. Tamam mı? yirmi üç metrekare bir yer. Şöyle olduğunu düşünün. Şurada lavabosu var. Tamam mı? Kapısı var. Çıkıyor gibi bir yer düşünün. Yani oturma yeri, evi, yaşadığı yer minimal bir kafayla burası olduğunu düşünün. Mesela çok mesaj geldi. Yemek kokar, yukarıdan çorap tencerenin içine düşer, olur mu öyle falan. Ben dört çocukluyum falan. Herkesin kendi kafasına göre, kendi yapısına göre. Burada güzel bir şey düşünmüşler.
Kiler var burada. Ufacık yetiyor. Buradaki ihtiyacı karşılıyor. Hemen mutfağın kenarında. Gel şimdi tekrardan. Kapı kalsın, kapatırız. Gel. Geçtik. Kapının karşısı böyle geldik. Çok hoşuma gitti açıkçası bu tasarım. O yüzden paylaşmaya çalışıyorum. O bölümün diğer yarısı gibi düşünün. Burada da bir oda yapmışlar. Burada da bir misafir ağırlayabilir. Alanı çok güzel kullanmışlar. Bence, benim yorumum. Belki eksik bir görüşüm olabilir. Burada bir dolap var. Kiler tarafına fazla bir alan bırakıp gereksiz bir alan olabilirdi. Bir oda çıkardı. Veya orası olmayıp ya oda büyük olsun gibi düşünebilirdi bazı insanlar. Mesela burası da gereksiz bir büyük olabilirdi. Orası kiler olmuş, burası bir oda olmuş. Çok hoşuma gitti. Burada lavabo var. Burada bir oda var. Burada da bir oda var. Gayet geniş geniş, büyük büyük odalar. Şöyle bir hafif gir, çık. Benim kızım orada. Hey gidi Fadime teyze. Senin yerin burası mıydı? Ben oraya mı oturayım? Ay, arkadaşlarınla gün yapıyor musun?
Evet.
Kaç paraya giriyorsunuz güne?
Vallahi günün biri sekiz yüz elli lira, birisi yüklü, biri de iki yüz lira.
Oo.
O da ahbaplar böyle birbirimizden arkadaşlarımız ayrılmayalım diye. Unutmayalım birbirimizi. Günden çıkınca birbirimizi arayamıyoruz ya.
Hı hı.
Gün olunca bahaneleyin geliyoruz.
O iki yüz lira aslında böyle temsili.
Temsili. Eskiden çok giriyorduk ama altınlar yükselince biraz frenledik.
Ne zaman yeni gün şu anda?
Yeni günüm yarın.
Yarın bende. Yarın ben toplayayım.
Topla sen topla. Yedi kişi var.
Tamam, bin dört yüz lira. Ben alayım gideyim onu yani. Yarın benim hakkım.
Evet. <laughs> Öyle olsun.
İyi iyi güzel. Arkadaşlarınızla buluşmak falan.
Evet, buluşmak için.
Onlar yaptığın güzel bahçeyi anlatıp anlatıp duruyorum.
Evet.
Benim anlatmam boş. Gel bir sen göster. Ondan sonra bitirelim videoyu. Ne dersin? Orası da senin emeğin çünkü.
Evet.
Fadime teyze. Ne güzel kahvaltı hazırladın bize ya.
Ekmek ona ait, belleme, sulama, bakım bana ait.
Bu, evet.
Süper. Böyle bir iş tanımınız var sizin.
Evet.
Görev ayrımınız var.
Şimdi burası biraz bayırın yüzüydü ya. Toprak yağmur yağınca alıp gidiyordu. Kafamızda tekerleri buraya koyalım. Hem toprağa tutsun hem içlerine roka, tere, yazın fesleğenler dikiyorum. Çiçekliğim var. Benim çiçek hastalığım var biraz.
Öyle mi?
Ee, gelen arkadaşlara da veriyorum bazen. Burasına biber ekiyor, dikiyorum. Buralara şimdi patates eski kalanlar çıkıyor. Bunlar biberimiz sökülecek.
Biraz geç mi kaldınız sökmek için sanki?
Bu haftaya topluyorduk üstünden. Daha şey yapraklarını öldüm. Şu iki üç gün azıcık ayaz olunca gece çığ yağıyor. Buralara şu yanına patlıcan vardı. Patlıcanı söktüm. Ecik geç kaldı. Bezelye diktim. Soğan ektim. Sarımsak, enginarlarımız onlar. Pazılarımız var.
Mehmet amca, enginar yiyor musunuz? Çok faydalı.
Enginar yiyorum. Bizim kız daha çok seviyor Nevin. O yüzden onu şey yaptık.
Nevine selamlar.
Ee, Nevin'e de buradan selam gönderelim.
Canlı canlı.
Murat Bey güzel bir çekim yaptı. Hatıra olarak.
Evet.
Mehmet amcam bana basamak yapıyor geçmem için.
Seni çok seviyor ya.
Evet, burada da fidan yetiştiriyoruz. Laylonla çeviriyorsun.
Fidanlık.
Üre, ha, fidanlık.
Fadime teyze, bu bilgilerin kadim bilgiler değil mi? Annenden falan kalma, teyzenden, oradan buradan kalma değil mi?
Serayı burada da öbür türlü toprak ekimi ana babadan. Denedim bu sene ben karnabahar olacak mı diye, oldular. Evet.
Gösterir misin karnabaharı?
Karnabaharlar.
Ya ben karnabaharı çok sevemedim hayatım boyunca.
Kuşlardan bu sene ıspanağımı zor aldım. Çünkü buradan geliyor serçeler. Hava kuraklık olunca yiyecek bir şey bulamadı. Benim ektiğim ıspanakları yediler. Ben de dedim siz yiyin ben ekerim, siz yiyin ben ekerim. <laughs> Yağmur yağınca koyurdular. Turplarımız, işte pancar, roka, tere.
Sabah kahvaltıdaki rokalar buradan mı geldi?
Buradan, tazecik buradan alıyorum. Dalganlar neler yeni yetişiyor onlar. İşte böreklere neye koyuyoruz.
Evet, videolardaki hediyeleşme ağımızı biliyorsunuz. Çektiğim videonun sahipleri bir sonraki gideceğimiz kişiye bir hediye gönderiyor. O da bilmiyor kimden hediye geldiğini. Onlar da kime hediye gönderdiğini bilmiyor. Bilmeyenler için söylüyorum bunu. Uzun zamandır beş altı videodur izleyicilerimiz buna hakimler. Ben de size Fethiye'den bir bambu getirdim efendim. Tam yerine geldi. Ne diyorsunuz?
Bamya çiçeğini kim gönderdiyse bilmiyorum.
Bambu.
Bambu.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben de bu hediyeyi kime gideceğini bilmediğim için yazma gönderiyorum. Acil olduğu için bilemedim.
<laughs> Evet.
<laughs> Hı.
İşin güzelliği orada değil mi zaten? Böyle bir yazma efendim.
Evet.
Evet, hediyeleşme ağımız devam ediyor. Mehmet amca şöyle yan yana gelin bakalım. Şimdi ben ortanıza geçeyim. Fadime teyzenin en sevdiğin huyu ne?
En sevdiğim huyu beni çok sever, çocukları çok sever, duygusaldır. Komşuları da çok sever, o da komşularını sever. Öyle iyi bir anne yani, iyi bir eş.
Yani sevecen olmasını seviyorsun.
Aynen öyle.
Evet.
Sen en sevdiği duymasın. En sevdiği huyu Mehmet amcanın.
Ee, çok iyimser, çok e, temiz kalpli. Mehmetler biraz saf olur, saf gönüllü böyle Mehmet.
<laughs> Bütün Mehmetlere selamlar.
Hep Mehmetler saf gönüllüdür. Ee, çok iyi bir eş. Ben ondan memnunum. Bilmiyorum, o da benden memnun.
Memnunuz.
Artık
Memnun değil, iyi memnunuz emmi.
bak.
He.
Güzel.
Çünkü ben onu ta sekiz yüz yetmiş kilometre Yozgat'ın İbrahim Hacılı köyünden aldım geldim.
Görücü usulü gibi mi? Nasıl?
Görücü usulü benim zaten köylümdü. Büyük bacanak var. O benim teyzemin oğlu. Aynı zamanda bacanağım oldu. İşte biz de askerden geldikten sonra evlenmemiz icap etti. İsmail abim vardı, rahmetli oldu. O da söyleyince bacanağım olan teyzemin oğlu Mehmet iyidir demiş. Sen onu kabul et demiş. Öyle söyleyeyim.
Sen ilk görünce ne oldu? İlk gördün ya.
İlk gördüğümde E, duygulandım haliyle. Bir de he, evet evet.
Çeşmeden sudan geliyordum. <laughs> Her gelen sudan geliyordu.
Bizim orada köy yerinde çeşme biz kova deriz, helke, helke deriz yani bakırlardan. O geliyordu orada biz, bizim orada Ören diye bir yer vardı, hani Ören derler, yıkılmış bir yer. İlk defa orada karşılaştık. Tabii o bana baktı, ben ona baktım ama sonra sonra e, bir yerde
Heh, ne oldu? Buraya attım mı öyle?
evet haliyle heyecanlandım.
Senin? Tamam peki. Bak götürdüm.
Ondan sonra da bizim evin olduğu yer biraz yüksektir. Bunların evi biraz aşağıda. Bunların değirmeni vardı. O köşeden bizim evde gözükür. Ara sıra o köşeye çıkardı.
Aa.
Uzaktan da olsa
Hepsi on günün içi. Yani çok görmedik birbirimizi.
Biraz sizi eskiye de götürmüş oldum.
Evet.
İyi oldu değil mi?
iyi oldu.
Sizle konuşurken şuraya takıldı gözüme. Öyle bitirelim bari. Bak gelmiş, o da kendi yuvasını kurmuş orada. O da yaşayacak orada. Kendinize iyi bakın. Bu video bitti.
Teşekkür.
Esenköy videosu da yayınlanacak. Onu önce mi yayınladım, bu sonra mı oluyor tam bilemiyorum şu anda. Köyün tanıtımı şeklinde bir videomuz daha olacak. Bu videoluk şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sundu.